Evet, 8. sıramızın da sonuna geldik. Tekrar burada da yine 6 tek bir çift batacağız. Tığımızı doladık. 1 tek, 2 tek, 3 tek, 4 tek, 5 tek. Sonuncu tekimizi de yaptıktan sonra artık son noktaya çift batıyoruz. Ve son 8'li grubumuzu da oluşturduktan sonra artık bu sırayı da kapatıyoruz. Son çiftimizi yaptık ve ilk zincirimiz olan bağlanma noktamıza alttan sayarak 3. gözün ve 4. gözün ortasına batıyoruz. Tepe noktası değil. 3. ve 4. gözün ortasına batıyoruz. Ve bir üst sıramıza geçiyoruz. Artık 9. sıramızdayız. Ve 9. sıramızda yine kaydırma yapacağız. Çiftlileri kaydıracağız. O yüzden ben 9. sıraya 2 tek bir çift olarak başladım. Daha sonra 9'lu gruplarımı yapmaya başladım. 2 tek ve şimdi çift battım. Daha sonra sıranın sonuna geldiğimde bu grubu tamamlayacağız. Evet, çiftten sonra 7 tek bir çift batıyoruz. 9'lu grubumuzu yapıyoruz. 1 tek, 2 tek, 3 tek, 4 tek, 5 tek, 6 tek ve 7 tek. Şimdi bakın 7 tek, 7 tekten sonra artık çift batıyorum ve ilk 9'lu grubumu oluşturuyorum. Evet, çifti battıktan sonra teklilerimizi tekrar yaparak 7 tek bir çift yaparak ikinci 9'lu grubumuzu da oluşturacağız. Şimdi ilk grubumuzu oluşturduk. Şimdi artık teklerimize başlıyoruz tekrardan. Bir tek, ikinci tek, üçüncü tek, dördüncü tek, beşinci tek, altıncı tek ve son olarak 7. tekimizi de battıktan sonra artık bu noktaya çift batacağız. Bakın 7 tek ve artık çiftimizi batıyoruz.
Evet, o grubu da yaptık. Çiftimizi battık. Ve artık 3. grubumuza başlayacağız. Burada da aynı işlem. Tekrardan 7 tek bir çift yapacağız. Evet, ikinci tek, üçüncü tek, dördüncü tek, beşinci tek, altıncı tek ve son tekimizi de battıktan sonra artık çift batacağız. Ve üçüncü grubumuzu da tamamlamış olacağız. Bakın, çiftten sonra 7 tek ve çiftimizi yapıyoruz. Evet, bakın 7 tek bir çift, 7 tek bir çift olan gruplarımızı tamamladık ve sıra sonunda son 7 tek bir çift olan grubumuzu da yapıyoruz. 9'a tamamlıyoruz ve sonda tamamlama yapacağız demiştim. Tamamlama işlemini yapacağız. Bakın, son teklerimizi yapıyoruz ve çiftimizi batacağız. Son 9'lu grubumuz bittikten sonra başta teklerini az yaptığımız o sırayı tamamlayacağız. Son 9'lu grubumuzu da yaptıktan sonra tamamlama işlemine geldik. Şimdi biz en başta kaç yapmıştık? Bakıyoruz. 2 tek bir çift yapmışız biz en başta. Bakın 2 tek bir çift. Yani 4 sayı yapmışız. Bunu bizim 9'a tamamlamamız gerekiyor. Biz bu sayıları yaparken hiçbir zaman başta yaptığımız direği sayıya katmıyoruz. Yani en başta yaptığımız 2 tek bir çiftti. Bizim 5 tane daha tekli yapmamız gerekiyor. Ve sıra sonunda 5 tepe boşluğu kaldı. Oraya 5 tekimizi yaparak bu sırayı da tamamlıyoruz. Evet, 5 tane de teklimizi yaptıktan sonra bakıyoruz en başta 1, 2, 3 ve 4 tane ikili trabzan çekmişiz. Sonda da 5 tane çektik ve 9'lu grubumuzu oluşturduk. Ve artık burayı kapatıyoruz. Bu sırayı da tamamlamış oluyoruz. Artık burayı da bağladıktan sonra ben burada ipimi kestim ve arkaya ipimi gizledim. Siz artık bunun 10. sırası, 11. sırası, artık suplanızı ne kadar büyütmek istiyorsanız devam edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çiftleri kaydırdığımızda suplamız oval bir görünüme sahip oldu. Eğer kaydırmasaydık bu suplanın kenarlarında pizza şeklinde dilimler olacaktı.
Evet, ipimi kesiyorum. Kestikten sonra da bir çakmak yardımıyla ucunu yakıyorum. Çünkü polyester makrome ipleri kestiğiniz yerden akmaya başlıyor. Akmaması için böyle yakıyorum ucunu hafiften. Daha sonra ipimi yaptığım son zinciri söküyorum. Çünkü üstten görünümü çok kötü oluyor eğer böyle bağlarsam. İpi geri çekiyorum. Yine yaptığım ilk direk, ilk bağlantı noktası, oradaki zincirin tepe noktasından geçiriyorum. Böylelikle kenardaki zincir görüntüsü de kötü olmamış oluyor. Bakın, tepe noktasından ipi geçireceğim. Tekrardan ipi içinden söktüğüm son zincirin içinden ipi tığla alta doğru çekeceğim. Bakın. Çektim ve yapmış olduğum son ikili trabzanın içinden arkaya doğru ipimi çekeceğim ve öndeki görüntü gayet düzgün bir görüntü olacak. Bakın, üst görüntünün görüyorsunuz, üst görüntü gayet düzgün ve muntazam gözüküyor. Bu ipi yapmış olduğumuz trabzanların arkalarından geçirerek saklıyorum. Böylece ne suplamız çözülüyor ne de ipimiz gözüküyor. Paylaşımımı beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.